on üç Kasım iki bin on beş tarihi hem Fransa hem de Avrupa açısından bir kırılma noktasına işaret ediyordu. Fransa-Almanya milli maçının oynandığı ve Fransa Cumhurbaşkanı François Hollande'ın da hazır bulunduğu Stade de France'ın dışında üç patlama sesi duyuldu. İzleyiciler henüz ne olduğunu anlamadan başkent Paris'in çeşitli noktalarından silah sesleri yükselmeye başladı. Ülkenin yakın tarihindeki en çalkantılı dönemin de ilk aşaması olarak gösterilen Bataclan konser salonu başta olmak üzere altı ayrı bölgede düzenlenen saldırılarda yüz otuz kişi hayatını kaybetti, dört yüze yakın kişi de yaralandı. Fransa'da olduğu kadar tüm dünyada da şok etkisi yaratan saldırılardan hemen sonra Elize Sarayı'ndan açıklama yapan Cumhurbaşkanı Hollande, on iki gün süreyle olağanüstü hal ilan edildiğini duyurdu. Fransa devamında üç kez daha o hali uzattı. Yaşanan toplumsal travmanın ardından terörle mücadele kapsamında sert yasal düzenlemelerin yapıldığı, ulusal kimlik tartışmaların gündeme belirlediği bu sürece girilmiş olundu.